Elon Musk, 6 çocuk sahibi, Hollywood'un güzel yıldızı Amber Heard ile birlikte. Sürekli medya ilgisine maruz kalan bir adam olmanın yanında 3 dünya devi şirketin yöneticiliğini layıkıyla yerine getiriyor. Üstelik bunların yanında yeraltı otobanları inşa etmek ya da vakumlu tünellerde giden çok hızlı trenler üretmek gibi hobi projelerine de zaman ayırabiliyor. Büyük şehirlerde zamanın ne kadar hızlı akıp gittiğini düşününce Elon Musk'ın yaptıklarını bir ömre sığdırmak neredeyse imkansız gibi görünüyor. Peki 45 yaşındaki girişimci tüm bunları nasıl başarıyor? Gelin Elon Musk'ın bazı alışkanlıklarına ve bir gününün nasıl geçtiğine beraber bakalım. İyi seyirler. Elon Musk güne sabah saat 7'de başlıyor ve genellikle günde 6 saat uyuduğunu söylüyor. Kısacası pek erken uyumak gibi bir tercihi yok ama uykuyu da pek sevdiği söylenemez. Elon Musk en önemli alışkanlıklarından birini her sabah duş almak olduğunu söylüyor. Asla duş almadan dışarıya adım atmak istemiyor. Elon Musk kahvaltıyı genelde pas geçiyor ve evden kahvaltı etmeden çıkıyor. Ünlü girişimci gün içerisinde bir kahve içip hızlıca bir omlet yiyecek kadar vakit bulduğunu söylüyor. Elon Musk gününü genellikle 5 dakikalık bölümler halinde planlıyor. Çok detaylı bir iş planı yapıyor ve plana sadık kalmaya büyük önem veriyor. Musk'ın haftada 85 ila 100 saat arasında çalıştığı ve zamanının büyük bir bölümünü mühendislik ve tasarıma harcadığı biliniyor. Elon Musk'ın hiçbir günü aynı değil. Örneğin pazartesi ve cuma günleri Los Angeles'ta SpaceX şirketinde çalışan girişimci, çarşamba ve perşembe günleri ise San Francisco'daki Tesla'da olmayı tercih ediyor. Ayrıca haftada yarım gününü de yapay zeka gibi konulara ayırdığını söylüyor. Hafta sonları biraz değişkenlik gösteriyor olsa da Musk genellikle cumartesi günleri çalışmayı tercih ediyor. Pazar günleri ise malikanesinde dinleniyor. Eski eşlerinden 6 çocuk sahibi olan Elon Musk, çocuklarıyla genellikle pazar günleri vakit geçiriyor. Ancak bu tamamen onlara ayrılmış bir zaman değil. Bir röportajında çocuklara ayırdığım zamanda bir yandan da çalışmazsam işlerimi yetiştirmem pek mümkün olmaz diyen Musk, onların yanındayken maillerini cevaplamaya çalışıyor.
Elon Musk telefonla konuşmayı pek tercih etmiyor. Bunun vakit kaybettireceğini düşünen Musk genellikle e-posta üzerinden iletişimde olmaya çalışıyor. E-posta adreslerinin binlerce mesajla dolmasını engellemek için de genellikle pek az kişiye direkt mesaj atıyor. Böylece e-posta adreslerini gizli tutuyor. Elon Musk öğle yemeklerini de tıpkı kahvaltı gibi pas geçmeyi tercih ediyor. Çoğu zaman toplantılarda ya da kısa boş vakitlerinde hızlıca atıştırmaya çalışıyor. Fakat akşam yemeklerinde durum farklı. Genellikle önemli kişilerle yemek yemeye çalışan Musk, bu ortamlarda yemeği biraz fazla kaçırabildiğini de itiraf ediyor. Pek formda bir görüntü vermese de yine de haftada 2 veya 3 kez spor salonuna giderek kilo almamaya özen gösteriyor. Elon Musk'ın eğlence için pek zamanı kalmadığını tahmin edebilirsiniz. Boş zaman bulduğunda genellikle kitap okumayı tercih eden girişimci buna rağmen partileriyle de ünlü. Özellikle şirketlerindeki kutlamalara büyük önem veren Musk zaman zaman çılgın şeyler yapmaktan da kaçınmıyor. Yorucu bir günün ardından Elon Musk genellikle gece 1'de uyuduğunu söylüyor. Başta da belirttiğim gibi kendisi uykuyu pek sevmiyor. Zira sabah 7'de kaldığı yerden tempoya devam eden enerjiyi toplamış oluyor. Bu videonun da sonuna geldik. Bana vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.